Biliyor muydunuz? Şu an bu videoyu izlerken bile beyniniz, küçük bir L E D ampulü yakabilecek kadar elektrik üretiyor. Ama bu elektriği nasıl üretiyor? Evet, yanlış duymadınız. Ortalama bir insan beyni uyanık olduğu zamanlarda yaklaşık yirmi watt güç tüketir. Bu, vücut ağırlığımızın sadece yüzde ikisi olmasına rağmen, tüm vücut enerjimizin dörtte birine denk gelir. Peki, bu inanılmaz güç nereden geliyor? Gücün sırrı, beynimizin yapı taşlarında, yani nöronlarda gizli. Beynimizdeki her bir nöron, aslında birer minyatür pil gibi çalışıyor. Nöron zarı, elektrik potansiyelini koruyan özel bir bariyerdir. Hücre içinde ve dışında sodyum ve potasyum gibi yüklü atomlar, yani iyonlar bulunur. Hücre zarı üzerindeki iyon pompaları, sürekli olarak sodyumu dışarı, potasyumu içeri pompalayarak hücrenin içinde ve dışında bir yük dengesizliği yaratır. Bu da pilimizin şarj olduğu anlamına gelir. Yaklaşık eksi yetmiş milivoltluk bir potansiyel farkı. İşte işin heyecanlı kısmı. Bir şey düşündüğünüzde, hissettiğinizde veya gördüğünüzde, bu potansiyel fark aniden çöker. Bu olaya aksiyon potansiyeli diyoruz. Bu, bir nöronun ateşlenmesidir. Elektrik yüklü iyonların hızlı akışı, sinir hücresi boyunca ilerleyen, saniyede yüz metreye varan hızlarda hareket eden bir elektrik darbesi yaratır. Bu darbe, bir sonraki nörona atlayarak bilgi aktarımını sağlar. Beynimizde yaklaşık seksen altı milyar nöron var, düşünün, her bir saniyede, bu nöronların milyarlarcası ateşleniyor, milyarlarca küçük elektrik darbesi gönderiyor. İşte bu küçük akımların, bu milyarlarca aksiyon potansiyelinin toplamı, beynimizin inanılmaz karmaşık işlevlerini yerine getirmesini sağlayan o meşhur yirmi wattlık gücü ortaya çıkarıyor. Bu sadece ilginç bir bilgi değil, aynı zamanda beynimizin inanılmaz verimli olduğunu gösteriyor. Dünyanın en güçlü süper bilgisayarları, beynimizin eşdeğerini yapmak için binlerce watt tüketirken, beynimiz sadece bir ampulün gücüyle çalışıyor. Artık biliyorsunuz, her düşünceniz, her anınız bir elektrik patlaması. Beyniniz, vücudunuzdaki en inanılmaz güç santrali. Peki bu inanılmaz verimliliği teknolojide nasıl kullanabiliriz? İnsan beyninden ilham alan yeni nesil yapay zekalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi aşağıya yorum olarak bırakın. Bilimin ve beyin gücünün gizemlerini çözmek için kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.